Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hangi hesaptan başlayacağım acaba hiç bilmiyorum. Hemen hesaptan başladım. Yeni görevler ne? Görevleri yapabilirim. Yaparım be. Suda çift hesaplaşma. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyor. Bunun için üzgünüm. Hmm. Şu an davet edeceğim biri yok. Arkadaşlar bir tane büyük kutu açacağım videoda. Bir şey çıkarsa güzel olur. Öldüm öldüm. Oyunum orada çok fena kastı. Arkadaşlar orada ben kendimi elimden çektim, yoksa oyun çökebilir. O kadar o kadar kötü bu aralar internet. Ha! Kımıldayamıyorum arada sırada ama. Şöyle lütfen vurma. Heh. Edgar et. Ben bu sıkıştım. Sen G G's. Öldün çık. Bir de kafama atlıyormuş, ölüyormuşum. <laughs> Başka keşke başka bir şey düşünseymişim ya. Ama ölmedim en azından arkadaşlar. Ah boş ver, aldım hepsini. Arkadaşlar. İki maç yaptım, birini kazandım, birini kaybettim. Ha, yine öleceğim sanırım, evet. Adam orada bekleyerek maçı kurtarıyor. Ana! iki bin on bir, adamın iki bin on bir canı kalmıştı Pem'in. iki bin on bir benim doğduğum zaman. What is this? Şurada Leo var. Yine ya Leon işte. Leon. Vurdum. Bir daha vurdum. Yeah. Ee, bu... <laughs> Ya bu ne, nereye gitsem buradan bir mermi geliyor. Almadım ki arkadaşlar. Ee, bu üçüncü maç oldu ve sadece bir maç kazandım.
Arkadaşlar troll map'te oynayacağım. Yoksa ben bu, bu görevi yapamayacağım. Arkadaşlar görev bittikten sonra gelirim, gelebilirsem o da. Arkadaşlar maçı win aldık, bu da easy. Arkadaşlar bayağı uğraştım, maç yaptım. Sonunda bu büyük kutuyu aldım. Açıyorum. İnşallah onun emeğime saygı durur. Açıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Puh, iki yazdı. E bir yazsaydı. E, normal ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sıcak bölge değil. Sıcak bölgede olur ama kusutma var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Robot bombasında Dynamike oynardım ama şu an Dynamike oynayasım yok ama neyse. Ben ona robot düştüm ya. sekiz kupa, sekiz kupa düştüm, sekiz kupa kastım. Ama dokuz kupa kasmışım. Ya da sekiz kupa kastım ama bilmiyorum yani. Bu kadar girmiş o da olabilir o. Bütün mermileri değdim ve ölmedim. Çok değişik. G G. Hadi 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 ya. Nasıl ikisi iyi oldunuz? Allah'tan bir geliyor şu an. Ama robot sıkıntı. Robot biri dördürsün. <laughs> Sıfır hasar arkadaşlar, sıfır hasar. <laughs> Bizim takıma helal yani ya. Aga gene mi? Adamların robotu mu gelecek gene? E siz nasıl bu kadar hızlı topluyorsunuz anlamıyorum ki ben de. Ultide, ultiye değdi mi? Ulti, arkadaşlar ultide değdi mi orada göremedim. Oyunum niye kastı? Sıfır hasar mı? Robot bir tane mermisi değdi. Bull saldırdı kaleye. Arkadaşlar Colt'la Bull hasar verdi sadece. Ve şarjım niye on oldu ya?
Oh yeah. Nam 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 nam. Yes be arkadaşlar, yes be. Adamların kaleleri şimdiden G G diyorum. Şimdi başlayalım kaleye asıl atakı yapmaya. Ben Dynamite'da bundan dolayı oynamayı seviyorum arkadaşlar. Ezvin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Birazcık sıkıldım. Belle var. Belle. Belle Rocks. Bence Belle burada güzel gider Belle Rocks dediği için. Hangi map'ti bu? Hmm, olabilir. Ama benim yani önüme geçmesen Penny. Neyse kaybettik maçı. Endi bak kaldı arkadaşlar ya. Arkadaşlar kupa kasmış da olabilir, kupa düşmüş de olabiliriz. Bilmiyorum tam. Bu taktiği yapmayı seviyorum. Duvarın içinden vurma taktiği. Bak niye olmadı? Arkadaşlar kaldırılsın durmuyor. Piper ağlama, öldün. Aa benim hasarım daha azmış. Piper ağla. Gel please. Aga be. Önce kupa düştüm ya. Bakayım. Evet yirmi kupa düşmüşüm.
Nani? Aga aklıma bir böyle rocks olmuyor. Arkadaşlar ya. Aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi bir maç yapayım. O zaman kadar videoyu durdurayım. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Zaten maçı kaybettim. Allah'tan kod düşmedim. Herkese görüşürüz. Bye.